Merhabalar, günaydın, hoş geldiniz. Şimdi çarşıya çıkmışken bir sabah yayını yapalım bakalım. Gerçi öğleye doğru geliyor ama deniz mükemmel ve çok sıcak, çok da güzel. Şöyle biraz iskeleye doğru gidelim bakalım. Arkadaşlar şöyle biraz size iskeleyi göstereyim. Ne zamandır bu tarafa gelmedik. Çok güzel görünüyor deniz. Hem sıcak hem de hava çok mükemmel. Yağmur bulutları da var ama.
Şimdi bir an gemiye binip de turla bir canlı yayın yapsam mı diye düşündüm de sonradan vazgeçtim. Aslında olabilirdi. Denizde çok güzel görünüyor. Martıcık. Nasıl da güzelsin. Denize bakar mısınız? Ne kadar temiz ve ne kadar güzel. Dibindeki balıklar görünüyor. O kadar temiz. Şimdi bir an dedim ki aslında canlı yayın bir binip yapabilirdim de bakalım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yani aslında ben de bir tur yapabilirdim. Bakalım dur bakayım biraz karar verebilirsem. <laughs> Denizden tam böyle çekecek hava ama çok da sıcak. Biraz serinlese daha güzel olur tabii. Arkadaşlar burası Sinop. Sinop İskelesi. Bu gördüğünüz yerde Sinop İskelesi. Şurası Sinop Kalesi. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu güzel şehir için like atarsanız çok sevinirim. Şimdi ben yorum, burası Sinop Merkez Ayşe. Şimdi arkadaşlar yorumlara çok fazla cevap veremiyorum çünkü çok güneş var. Hani bir de gözlük de var. Okuyamıyorum açıkçası çok fazla. Bir de dikkat etmem gerekiyor. Hani deniz var. Düşürmemek için falan. Hani önüme de bakmam gerekiyor. O yüzden şimdiden herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Like atanların da elleri dert görmesin. <laughs> Sinop Merkez, mutlu herkes burada. Şehrindeyiz. O yüzden böyle biraz sessiz sessiz ara ara konuşacağım ama genelde sessiz olacağım. Burası Büyük İskele. Geçen senelerde çok kruz gemileri geliyordu buradan buraya. Daha doğrusu şeyden geliyorlardı. Soçi'den. Soçi limanından kalkan gemiler burada uğruyorlardı. Bir gün kalıyorlardı. Akşam Astoria kruz gemileri geliyorlardı. Astoria Grand. Bu sene çok fazla gelmediler. Gelmiyorlar. Bilmiyorum artık. Anlaşmalarla ilgili sanırım galiba. Limana uğruyorlardı. İşte o yüzden burası çok büyük bir iskele.
Şimdi sıcakta çok fazla yürüyerek canlı yayın yapılmıyor. Kışın yapmak daha güzel tabii. Bakın bu tarafta bu tarafta plajların olduğu taraf. Liman tarafı, bakın şöyle göstereyim size. Bakın şimdi bu tur gemileri nereye gidiyor onu göstereceğim size bakın. Şimdi şu bir tanesi kalkacak. Bakın ne kadar gidecek onu göstereceğim. Ama adanın ucunu göremeyeceğiz tabii. Orası çok uzak. Ya evet, bir gün şey yapacağım arkadaşlar. <laughs> Mahalleye alışınca tabii doğru. <laughs> Furkan adını söyledin sanırım. Memnun olduk. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Şehri sevmek zorunda değilsin. Ama hakaret edemezsin hiçbir yere. Adını söyledi ve gitti. Sela bu şey selası. Cuma bugün biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün cuma. Aa, balığa bakın, çok büyük bir balık var şu anda. Bakın ben görüyorum da siz biliyor musunuz bilmiyorum. Şurada mezgit ya da palamuta benziyor. Sela bu cuma selası arkadaşlar. Cuma günü ya bugün. O yüzden sela okunuyor. Bakayım saat kaç? Evet. Cuma selası genelde cenaze olduğu zaman saat 10'da veriliyor selalar. Yani 9 ile 10 arası genelde veriliyor. Çocuklar oltalarını almışlar gelmişler. Ronaldo bir dakika, görmüyorum mesajını, bir dakika bakacağım şimdi, bakıyorum da. Nerede mesajın göremedim. Valla Ronaldo şu anda soru sorarsan çok cevaplayamayabilirim. Çünkü başka bir zaman olsa ya da videolardan yorum yaz istersen Ronaldo. Çünkü okuyamıyorum çok fazla, güneş geliyor. Çok takip edemiyorum yorumları. İstersen şey yaz. Yorumlara yaz. Ben sonra cevap vereyim.
Şu anda çünkü cevap veremiyorum çok fazla. Dediğim gibi bir de iskeleye yani fazla yaklaşınca dikkat etmek gerekiyor. Kolu şey. O yüzden yağmur gelecekmiş ama bilmiyorum tabii. Gelir mi gelmez mi? Şu karşısı da bakın tarafta plaj. Plajların olduğu yer arkadaşlar. Şöyle şimdi bahsedeceğim şimdi biraz size. Şu karşı tamamen şu en son şu göster bu yer şuradan başlayıp şöyle burası tamamen plaj. Yürüyerek gidilebiliyor. Özellikle şuraya kadar yürüyerek yani gidebilirsiniz. Şu ağaçların olduğu yer orman plajı, orman kampı. Bahçeler diye de geçiyor. Biz öyle biliyoruz çok eskiden beri. Hemen yan tarafında Yuvam Belediye Sosyal Tesisleri var. Çok güzel plajı var, kumu var. Ama küçük bir plajı var. Yan tarafında Ay Işığı var. Kafe var aynı zamanda. Apartlar var, pansiyonlar var. Onun yan tarafında görünüyor zaten mobil plajı var. Halk plajı yine aynı şekilde halka açık. Ama oteller, lokantalar, restoranlar, tesisler var. Plaj halka açık. Herhangi bir ücret alınmıyor. Diğer tarafında Beyaz Ev var. Onun bitişiğinde Diyojen plajı var, oteli var ve plaj var. Plajların hepsi halka açık bu arada. Ücret ödemiyorsunuz. Yan tarafında DS plajı var ve öyle gidiyor Ordu Köyü falan diye şu karşıya kadar gidiyor yani. Tamamen plaj. Burası Sinop'un güney tarafı arkadaşlar. Güney liman, iç liman tarafı burası. Doğal liman çünkü şimdi bakın şöyle burası. Doğal liman tarafı. Burada rip akıntılar yok. Yani denizde akıntı yok. Akıntı olmadığı için burası tehlikeli değil. Genelde aileler burayı tercih ediyorlar. Çocuklu aileler özellikle bu taraftaki plajları daha çok tercih ediyorlar. Hani hem merkeze çok yakın. Yani buradan oraya yürüme mesafesi ben 25 dakikada gidiyorum. Hani kişiye göre değişir. Şu ormanın olduğu yer buradan 5 dakika sürmez yani çok yakın. Hemen şöyle şöyle şuradan doğru hemen geçtiğinizde orman plajı var. Orada da dediğim gibi şöyle şeyler var, çadırlar var, apartlar var. Farklı farklı yerler var. Sizin seçeneğinize göre yani tercih hangisini tercih ediyorsanız öyle söyleyeyim. Burası Sinop'un güney tarafı bu arada. Güneyde bakan kısmı. Burası daha çok Akdeniz iklimine benziyor. Burada fazla dalgalı olmaz deniz. Daha sakin olur böyle. Ve rip akıntılar olmuyor burada. Karadeniz tarafı değil yani burası. Açık deniz tarafı değil. Burada rip akıntı olmuyor. O yüzden tehlikesi yok. Ama tabii ki yüzme bilmeyenler için her deniz tehlikeli. Onu söyleyeyim öncelikle. Hani o çok önemli bir şey. Yüzme bilmiyorsanız. Ha, Ronaldo bir de burada mı gideceksiniz plaja? Vallahi yağmur geliyor diyorlar ama bilmiyorum. Gelir. Ama yalnız yaz yağmuru çok fazla sürmüyor. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yağmur yağarken denize girmek daha keyifli. İnsanı daha çok mutlu ediyor ve daha sıcak oluyor biliyor musunuz deniz o zaman? Zaten soğuk olmuyor. Sadece dışarı çıktığınızda biraz hemen kurunmanız lazım o kadar.
Yani şu anda deniz sıcaklığı çok güzel. Ne soğuk ne çok sıcak. Çok sıcak deniz de sevilmiyor. Yani çünkü ben sıcak denizi sevmiyorum. Hani böyle dışarısı sıcak, denize de giriyorsunuz böyle banyo suyu gibi. O da pek hoş olmuyor. Duş aldığınız su kadar sıcak olunca da güzel olmuyor. Onun için hani bu hali güzel. Şu anda gayet güzel denizin suyu. Valla yağmur var diyorlar ama bilmiyorum yağar mı yağmaz mı? Mesela geçen gün de yağmur vardı. Bana uyarı geldi telefonuma. Hani bir saat sonra yağmur geliyor diye ama gelmedi yağmur. <laughs> Yani bilmiyorum. Yağmur gelmedi, güneş geldi. Artık <laughs> diyecek bir şey yok. Biz de hoş geldin diyoruz. Yağmur gelmezse güneş gelirse. Aa, balıklara bakın bakın. Bakın bakın şuraya görüyor musunuz? Bakın ne kadar çok var. Bunlar hamsiye benziyor. Vallahi şurada bir sürü balık var. Bir dakika. Bir sürü halinde bunlar. Yalnız bunlar evet bunlar hamsi. İnce çünkü. İnce ve parlak. Görüyor musunuz bilmiyorum bakın. Işıl ışıl parlıyorlar. Bakın gördünüz mü? Bir sürü. Gördünüz mü balıkları arkadaşlar? Biraz daha yüzeye çıksalar bakın şurada daha fazla. Burası çok derin olduğu için bakın görüyor musunuz? %100 bunlar hamsi. Çünkü istavrite falan benzemiyor. Küçük balıklar. Ha pardon mezgit mezgit gördüm. Evet mezgit bunlar. Bunlar mezgit ama yavru yalnız bunlar. Hani büyük değil. Bunlar yavrular. Arkadaşlar. Ay çok güzel de bir görüntü. Ay çok mükemmel ya. Ben çok seviyorum böyle çok tatlılar. <laughs> Gerçekten bakın burada. Bakın şunlar da. Bakın bakın. Mezgit bunlar evet. Ama küçükler yalnız daha. Yavrular. Çok da güzel görünüyorlar. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın evet mezgit bunlar ama şey dediğim gibi yavru bunlar. Küçük yani daha. Belli oluyor çünkü. Yüzeyde gidiyorlar. Bakın. Ne kadar güzeller. Gümüş balığı mı? Bilmiyorum ben. Ya ben mezgit diye biliyorum da gümüş balığı duydum ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Burada var mı yok mu onu bilmiyorum Karadeniz'de. Gümüş balığı nasıl bir balık? Ben bilmiyorum açıkçası. İlk defa yani ilk defa duymadım. Duydum ama görmedim. Öyle söyleyeyim. Burası neresi? Burası Sinop. Bence mezgit bunlar. Çünkü mezgite benziyorlar. O biraz önce gördüklerim de sanki hamsi gibiydi. Parlaktı. Çünkü parlak ve ince oluyor biliyorsunuz. Bence hamsiydi o ilk gördüklerimiz. Bu arkadan gidenler de mezgitti. Çünkü biliyorum yani balık yemiyorum ben biliyorsunuz ama balıkları tanırım. <laughs> Geçen de bir tane şey kefal görmüştük kocaman bir tane şurada ileride. Çok güzeldi o da. İlk gidenler ilk koloni hamsi kolonisiydi bence. Parlak çünkü parlak ve şey yani ince ve parlak ama yavru yalnız bunlar. Belli yani yavru olduğu.
Açık yeşil. Bilmiyorum. Bakacağım internetten. Yayını kapattıktan sonra bakacağım, merak ettim. Nasıl bir balık diye. Duydum adını ama bilmiyorum. Hani belgesellerde çok izledim de. Hatırlamıyorum çünkü fotoğrafını. Bakın çok var burada şu anda. Hepsi yüzeye çıkmışlar. Koloni mi olur? <laughs> Koloni değil derken grup halinde geziyorlar. Koloni tabii ki. Siz belgesel izlemediniz mi arkadaşlar? <laughs> Belgesellerde grup halinde, koloni halinde gezerler. Balıklar, balinalar, şeyler, yunuslar mesela. Ecrin, Ecrin hoş geldin. Ecrin nasılsın? Hoş geldin Ecrin. Like attın mı Ecrin yayına? Şöyle biraz göstereyim size Sinop'u. Arkadaşlar tabii ki koloni halinde geziyorlar. Ara sıra da bence şöyle söyleyeyim, benim size nacizane bir tavsiyem olsun. Belgesel izleyin, doğa belgeselleri izleyin, denizleri izleyin, işte doğayla ilgili belgeseller izleyin. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Çok iyi de tanıyacağı, daha iyi tanıma şansınız olacak. Ama güzel ve seçerek izleyin. Öyle söyleyeyim. Her belgeseli izlemeyin tabii. O yüzden çok faydasını görürsünüz. Doğaya ve hayvanlara dair çok fazla fikriniz ve bilginiz de olmuş olur arkadaşlar. Evet, kefal de olabilir ama bunlar kefal değildi. Kefal gördüm. Kefaller büyük oluyor biraz. Zaten şöyle söyleyeyim, palamutlar çıkıyor Ağustos'a doğru zaten. Şimdi görürsem onu gösteririm. Kefal değildi onlar ama kefaller de var tabii. Geçen de görmüştüm kefal. Şurada ileride, şu sahil şuralarda vardı. Bayağı da büyüktü yani. Vallahi ne yapıyoruz? Geziyoruz. Bakın şu iskelenin ucuna kadar biraz gidelim isterseniz. Burada en azından rüzgar esiyor biraz. Şöyle biraz balıkçılardan uzak duralım. Çünkü oltalar çok tehlikeli biliyorsunuz. Siz de geçerken dikkat edin arkanıza. Yani böyle arkasına bakmıyor çünkü çoğu balıkçı balık tutarken. Onların ucunda biliyorsunuz kurşun var. Gözünüze geldiği zaman Allah korusun gözünüzü kör eder. Çok dikkatli olun. Böyle vakalarda yaşanmış özellikle İstanbul Boğazı'nda. Boğaz'da. O yüzden çok dikkatli olun. Balık tutanların arkasından önden geçerken böyle mutlaka oltasına bakın ya da uzaklaşın. Uzaktan bir yerden geçin. Çok tehlikeli. Allah korusun gözünüzü kaybedersiniz. Gözünüze o kurşun geldiğinde. Burası çok büyük bir iskele. En ucuna kadar gidelim bakalım.
Şimdi ara ara balıklara da bakalım. Aha işte biz. Bakın gördünüz mü? Allah ne kadar güzeller. İnanamıyorum. Şuna bakın. İşte bunlar mezgit. Gördünüz mü? Küçük mezgitler. Ben tanırım mezgiti. Balık yemiyorum ama çok seviyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın hareketlere bakın. İlk defa bu kadar çok denk geliyorum yalnız ben de. Hiç görmemiştim daha önce. Derinlerde daha çok var. Bunlar yavru yalnız. Ay ay çok güzeller canlarım benim. Hepsi mükemmel. Neresi burası? Burası Sinop İskelesi arkadaşlar. Burası Sinop İskelesi. Bakın hepsi yavru bunların yalnız. Bunlar büyük değil. Bunlar yeni yavrular. Bakın gördünüz mü? Şöyle yorumlara da bir az az bakalım. Vallahi geride duruyorum. Telefonu kolumu uzattım ileri de. O yüzden dikkat ediyorum zaten işte yorumlara onun için bakamıyorum dedim ya size. Ama çok güzeller. Vallahi ayrılmak istemedim. Bakın şöyle biraz daha yaklaştırayım mı? Ay nasıl atlıyor. Bir de atlıyorlar biliyor musunuz? Geçen de ben bir tane tesadüf böyle canlı yayın yaparken şu ileride şey görmüştüm böyle Yunus, bir tane yavru Yunus ama denizin üstünde şurada tam şu ilerideydi. Tam şuradaydı. Böyle atlayarak dans ederek gidiyordu. Bakın bakın şunlar hamsiler. Bakın gördünüz mü? Bakın işte bakın. Aradaki farkı göstereyim size. Bakın. Bakın bunlar şey. Bakın alttan gidenler hamsi, görüyor musunuz? Parlak olanlar. Parlak ve beyaz. Bakın onlar hamsi. Bunlar şey. Bunlar mezgit arkadaşlar. Bakın alttakiler hamsi. Görüyor musunuz? Evet, grup halinde, koloni halinde geziyorlar. Ay nasıl güzeller. Bakın oradakilere bakın bakın bakın. Vallahi çok mutlu oldum. <laughs> Ben bunlar o kadar ya yayın yapıyorum. Ben burada hiç denk gelmedim biliyor musunuz? İlk defa denk geldim bu kadar çok böyle görüntüye. Hiç daha önce denk gelmemiştim gerçekten. Çok yıllardır burada yayın yapıyorum. Bakın şu ileride denizin altında çok var. Şurada çok var. Bir sürü. Bak rengini görüyor musun? Bak renginden belli. Öyle gidiyorlar oraya doğru. En alttakiler bak şey, şöyle bir şey söyleyeyim size, dikkatimi çekti. Hamsiler suyun üstüne çıkmıyorlar ama mezgitler suyun üstündeler. Tabii yemek için de suyun üstündeler. Hani şey bulmak için mikroorganizmaları yiyorlar ya zaten. Bakın.
Ya bakın size çok güzel. Bakın istavritler şu anda yok. O gördüklerimiz hamsiydi. Bakın bunlar mezgitler. Şu ileri doğru gidelim bakalım. Belki var. Bakın şurada kaya balıkları var. Daha fazla eğilemiyorum da. Şurada kaya balıkları var bakın. Tam çekemiyorum da size. Şöyle göstermeye çalışayım. Bak siyah oldukları gördünüz mü? Şunlar da kaya balıkları. İskorpit deniyor onlara. Bakın onlar daha çok şeyin dibindeler. Şunlar kaya balıkları. Bakın minik minik var. Bak çok küçük. Büyük bir ihtimalle onlar hamsi. Yeni yavrular bunlar biliyor musunuz? Bakın o kadar minikler ki nokta kadar. Gerçekten nokta kadarlar. Dur bakalım ileri doğru gidelim bakalım biraz. Derinlerde daha büyükleri vardır tabii doğal olarak. Birazdan yayını kapatıp biraz video çekeceğim arkadaşlar. Bakın burada kaya balıkları var. Bakın, bakın, bakın siyah olanları gördünüz mü? Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bunlar kaya balıkları. Bunlara iskorpit deniyor. Şimdi biraz şöyle gidelim bakalım. Çok güzeller. Çok minik minik bir sürü balık var tabii. Tabii yeni yavru hepsi. Diğer tarafa da bakacağım da burası biraz şey, burası daha büyük gemilerin, buralar çok derin yalnız. Ciddi anlamda derin <laughs> öyle söyleyeyim. Büyük, büyük, çok büyük gemilerin geldiği yer burası. En uç nokta bakın şurası. O yüzden tehlikeli, fazla da yaklaşamıyorum tabii. Kolumu uzatarak göstermeye çalışıyorum size. Telefonla birlikte bir de görüntüyü yaklaştırıyorum. Başka türlü olmuyor. Burada yoklar. Burası tabii su biraz daha derinleştiği için rengini değişti. Bakalım karşı tarafta var mı arkadaşlar? Bakalım bu taraf nasıl? Biraz şimdi rüzgar çıkmaya başladı sanırım. Rüzgar şeyi yönü değişti. Dalganın yönü değişti. Evet, rüzgarın yönü değişti. Sanırım şuradan böyle karşıdan şey geliyor. Hava biraz kararmış ama şey sıcak. Şöyle arkadaşlar. Burası iskelenin en ucu. Baya baya büyük bir iskele burası. Bu arada.
Bakın, İnternet çekiyor mu bilmiyorum şu anda burada. Bazen çekmiyordu önceden ama şimdi nasıl bilmiyorum tabii. Bakın. Çok yaklaşmak istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş tur yapalım. Şimdi yayına bir ara verelim. Biraz video çekelim arkadaşlar. Sonrasında tekrar yayın açacağım sahilden. Şimdilik bu kadar yeterli.